Nüfusun devamlılığı iki nokta bir ile oluyor. Yani bir nokta kırk sekize düşmek felaket.
Bir yaşam olumlaması olarak Filistinli mahkumların sperm kaçakçılığı.
Biraz böyle sert bir cümle kuracağım ama çocuğun bir yatırım olmasından bir maliyet olmasına doğru.
Kendi spermlerini dışarıya kaçırtıp tüp bebek kliniklerine ulaştırıp yapay yollarla da olsa bir çocuk sahibi olup
Yapay zeka bu öngördüğümüz genç iş gücünü ya da yaratıcılığı, yenilikçiliği kısmen yerine getirir gibi spekülasyonlar olsa bile güzel.
taliplerimizi bekliyoruz. Ben bu sene evet bu kararı verdim.
Evet.
Bence herkes bir çocuk en azından yapsın diyorum.
Belki son elli altmış yılda aldığı en kötü karar, gene dolaylı olarak bu nüfus artışını çok ilgilendiren bir karar olarak E Y T.
Merhabalar. Bu haftaki konumuz aslında benim Amerika seyahatim sırasında bütün seyahatte en çok beni etkileyen, edindiğim bir bilginin tartışması üzerine olacak. Berkeley'de katıldığım konferansta şu başlıkta bir konferans sunumuna katıldım. Bir yaşam olumlaması olarak Filistinli mahkumların sperm kaçakçılığı. Bu çok çarpıcı bir isim, farkındayım. Neden böyle bir şey kullanıldığının altında yatan şey şu. Filistinli mahkumlar, siyasi mahkumlar, özellikle de müebbet hapisle, yani bir ömür boyu içeride kalıcı İsrail hapishanelerindeki bunu bilen mahkumlar şöyle bir şekilde İsrail'in bu politikalarını alt üst etmeye yönelik bir girişimde bulunmuşlar. İlki iki bin on ikide olmak üzere. Bir şekilde bir pet şişenin içinde olabilir, bir tükenmez kalemin içinde olabilir, bir şeker kağıdının içinde olabilir. Kendi spermlerini bir şekilde bir operasyon yürütüp dışarıdan da destekle dışarıya kaçırtıp ve bölgede bulunan doğum klinikleri, bu tüp bebek kliniklerine ulaştırıp eşleriyle bu şekilde yapay yollarla da olsa bir çocuk sahibi olup dünyaya kendilerinden siyasi olarak bunu ideolojik bir yerde gördükleri için bir kendilerinin devamı ettirecek çocuk bırakmaya yönelik bir girişimde bulunuyorlar. Bu özellikle de dünyada, evet.
Nüfus ne kadar önemli ve Filistin direnişi nüfus üzerinden de devam ediyor böylece.
Evet ve de yani bunu zaten hani şu an bütün o bombardımanın altındaki Gazze'deki doğum oranlarından da görüyoruz. üç nokta sekiz gibi ciddi bir oran bütün dünyada alarmlar çalarken gelişmiş ülkelerde nüfusun artık kendisini yenileyemeyeceği bir duruma gelmişken. Yani kimileri için hayatta kalmak, yaşamak bu kadar önemliyken kimileri için artık devam etmesek de olur bir durumda. Biz de bu hafta dedik ki bu konuyu konuşalım. Ee, neden insanlar çocuk yapar, neden yapmaz, hangi şartları sağlarsa devletler Nasıl bir e, istikrar olur bu konuyla ilgili bunu konuşalım dedim. Ve Vural Bey, sizce bu durumda Türkiye ne yapıyor?
Geçenlerde Cumhurbaşkanı da felaket diye açıkladı. Türkiye'deki doğum bir nokta kırk sekize doğum hızı, doğurganlık hızı bir nokta kırk sekize düşmüş durumda. Bu şu demek, işte on beş elli yaş arası kadınlar ortalama bir nokta kırk sekiz doğum yapıyorlar demek. Nüfusun devamlılığı iki nokta bir ile oluyor. Yani mevcut nüfus dinamiklerini korumanız için iki nokta bir çocuk olması lazım. bir nokta kırk sekize düşmek felaket. Şimdi ben ilk e, ara yaptığımız araştırmalardan birini hatırlıyorum. bin dokuz yüz doksanların başında e, Türkiye'de aile planlaması kavramı ve bu isimle kurulmuş vakıf önemli e, kavramlardan ve önemli trendlerden birisi idi o dönemde ve bizim ilk yaptığımız araştırmalardan biri o dönem Z araştırma şirketinde ilk yaptığımız araştırmalardan biri John Hopkins Üniversitesi'nin finansmanıyla Aile Planlaması Vakfı için yürütülen Türkiye'de uygulanan doğum kontrol yöntemleri nedir, nasıldır, insanların bu konudaki haberdarlıkları nasıldır idi. Sonuçlarını o dönemde doğurganlık Türkiye'de üç nokta birdi ve aile planlaması kavramı aslında bir parça doğurganlığı azaltmak önemli bir unsur, önemli bir ideoloji hatta olarak görülüyordu ve gerçekten Türkiye'nin de yani birçok neden olabilir ama mesela doğum kontrol yöntemleri hakkındaki bilgi çok düşüktü. E, hamile kaldıktan sonra şimdi ertesi gün hapları falan var ama o zaman hamile kaldıktan sonra uygulanan kadınların Anadolu'da uyguladıkları yöntemler çocuğu düşürmek için inanılmaz yöntemlerdi. O günden bugüne üç nokta bir üç o aile planlaması da o kadar başarılı oldu ki Türkiye şu anda bir nokta kırk sekize düşmüş durumda. Bunun anlamı şu, yani sıfır olsaydı mesela nüfus artış hızı seksen yıl sonra Türkiye'de kimse kalmayacaktı. Türkiye diye bir, yani Türkiye nüfusu diye bir şey sıfır olacaktı. bir nokta kırk sekizin anlamı şu, biz gittikçe çok yaşlı, gençleri azalan bir ülke olacağız. Şimdi ortalama yaşımız otuz üç ise elli beşe çıkacak filan gibi bir süreç anlatıyor. Bu tabii vahim, bir yanıyla vahim bir süreç. Ama bunun olumlu olabileceğini düşünenler de az sayıda olsa bile var. Çünkü işte bir şekilde artık genç nüfusa ihtiyacı yok ülkenin ya da dünyanın. Ama bu kritik noktalardan bir tanesi. Türkiye'de nüfus hızla yaşlanma tehdidi altında ve bu bütün dünyada özellikle geliri orta gelir düzeyine gelmiş bütün ülkelerde görülen çok temel bir sorun. Yani şöyle düşün, dünyada da nüfus artmıyor olsa dünyanın nüfusu hani seksen yıl sonra ya dünya nüfusu çok az olacak ya da dünyanın yaş ortalaması yetmiş olacak. Diyelim ki yetmiş yaşında insanlar bir arada bir şey yapacaklar. Bunun bir sürü sakıncası olduğunu tahmin edebiliriz. Dolayısıyla bu nüfusu yönetmek ya da birey bazında çocuk sahibi olmak birbiriyle biri makro olarak, biri mikro olarak çok önemli. Ama bunu yönetmek gerçekten uzun vadede çok kişi olarak, kısa vadede devletler açısından, uzun dünya açısından da uzun vadede çok önemli konular.
Bununla ilgili aslında dünyadaki trendler aynen sizin açıkladığınız gibi hani sosyoekonomik koşullar iyileştikçe, refah iyileştikçe hani doğum oranlarının azalmasına yönelik hani birçok bunu destekleyen istatistike de karşı karşıya geliyoruz. Mesela ben e, merak ettim, işte baktım dünyada en e, doğum oranı e, artış hızı işte fazla olan ülkeler hangileri diye. Bunların hani o ilk beşte e, Sahra altı ülkeleri var. Hani işte Mali'sinden tutun işte başka olabilecek diğer e, işte ülkeler, Nijer, Çad gibi ülkeler mesela. Bunlar da e, doğum oranı beşin üzerinde. Hangi ülkeler düşük diye baktığımız zamansa ilk karşımıza çıkanlar hani bir kere böyle tehlike çanlarının gerçekten çaldığı e, Güney Kore önümüzde var, sıfır nokta yetmiş iki. Hani birin de altına düşmüş artık. Hani nüfusun e, kendisini yenilemesinden değil artık hani Güney Kore'de bir de oranın diğer ülkeler gibi böyle çok sağlam e, göç politikaları da yok. Hani insanların göç ettiği bir ülke de değil. Hani başına neler gelecek gerçekten büyük soru işareti. Güney Kore'ye ben...
Kuzey Kore'de kaç acaba diye araya bir laf atayım ama bilmiyorum.
<laughs> Evet, aslında keşke ona da bakmak, karşılaştırmak.
Enteresan olurdu ama orada istatistikler daha zayıftır tabii. Var.
Orada ama evet, silah zoruyla da çocuk sahibi olabilirsiniz yani.
Yaptı
Hani yeter ki devlet başkanımız istesin, hiçbir sıkıntı olmaz.
talimatla.
Ee, ama benzer trendler aynı şekilde Japonya'da görüyoruz, e, Singapur'da, Hong Kong'da görüyoruz. Bir de işte çok küçük böyle hani hala bunlar ülke mi diyebileceğimiz işte böyle Andorra vesaire gibi böyle Avrupa'da birkaç kişinin yaşadığı <laughs> ülkeler var. Oralarda da herhalde böyle müstakbel işte kısmetlere denk gelmedikleri için insanlar bir şekilde bir yere gelip çocuk mu yapamıyorlar bilemiyorum ama Ee, özellikle de hani e, eğitim seviyesi yüksek, bir tık refahın daha iyi olduğu diğer Asya ülkeleriyle karşılaştırdığımızda bu e, bu ilk bahsettiğim Asya ülkelerinde neden hani olmuyor diye baktığımızda da e, yine çok benzer aslında şeyleri görüyoruz. Yani evet, oralarda da e, eğitimle beraber bir e, insanların iş gücüne katılım oranı, daha işte gelir getirecek işleri yapıyor <coughs> olmaları, kadınların zaten hani bu işlerde de yer alıyor olmaları, ama bir yandan da mesela diğer Avrupa ülkelerine baktığımız zaman oradaki farklılık şu: kadınlara dan toplumun beklentisi diğer ülkelere göre daha fazla. Yani toplumsal cinsiyet normlarının, vallahi kullanacağım, kimse bana ceza veriyorsa versin bu kavramı. Ama toplumsal cinsiyet normlarının gerçekten e, hala kadınlar üzerinde baskı oluşturduğu, hani kadınlar çalışan bir kadın olarak ailenin yükünü de e, sırtlanmak zorunda olduğu e, ülkeler bunlar. E, böyle olunca da kadınlar ne yapıyor? Hani benim zaten hani kendi gelirim var. E, ben zaten hani bu kadar rekabetçi bir toplumun içerisinde zar zor iyi bir holdingde bir işe girmişim, iyi bir pozisyon edinmişim. Ben bir çocuk sahibi olarak bundan vazgeçmem çünkü ben bunun için çok emek harcadım deyip kadınlar çocuk yapmaktan vazgeçiyor.
Burada biraz böyle sert bir cümle kuracağım ama bu değişim aslında, bu arka planını anlattığımız değişim, çocuğun bir yatırım olmasından bir maliyet olmasına doğru dönüşüm. Biraz sert bir cümle. Tabii ki işin moral yanı, sevgiyle ilgili yanı inkar edilemez. Yani çok açık ama arka planda çocuk önceden bir yatırımken, çünkü aile, tarım, arazi, bütün bunları işlemek, sosyal sigorta, kendinize yaşlılıkla bakmak gibi birçok faktör nedeniyle bir yatırımken giderek bir maliyet haline dönüşüyor. Çünkü ona bu sefer onu sürekli olarak beslemeniz, finansal olarak ona destek vermeniz ve karşılığında bu sefer bir şey beklemek değil, tam aksine onu desteklemeye devam etmeniz gereken bir süreç geçiyor. Bu, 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 bu dönüşüm aslında önemli. Bu tabii ki bu dönüşümü yaratan birçok faktör var senin söylediğin gibi. Türkiye'de mesela kadının e, okullaşması, bu bahsettiğim doksandan bu güne gelinceye kadar çok ciddi oranda artıyor. Evlilik yaşı yirmi birlerden yirmi sekizlere çıkıyor. Yani kadının evlilik yaşı şu anda ya yirmi yedi ya yirmi sekiz, yanlış bir şey söylemeyeyim. Evlilik yaşı artıyor. Eskiden yirmi bir yaşında evlenen bir kadının doğurganlık süresi olan kırk dokuza kadar geçen bir yanı var. Kadının iş gücüne katılımı hala Türkiye'de çok düşük ama bin dokuz yüz doksanlara, iki binlere göre çok da artmış durumda. Kadın iş gücüne katılıyor. Kadın okullaşıyor, okullaşıyor. Kadının evlilik yaşı artıyor. Bütün bunları bir arada paketlediğin zaman ve bu, bunların hepsi sosyal sigorta ve gelir anlamında yeni imkanlar ortaya çıkarıyor. Bütün bunları paketlediğin zaman da çocuk artık ekstra bir faktör olmaya başlıyor ve gene sert bir şey söyleyeceğim ama bakın, yani çocuk sayısı artar iken, çocuk pardon özür dilerim, çocuk doğum doğurganlık hızı ciddi bir şekilde artarken kentte pet besleme biri azalırken öbürü ciddi bir şekilde artıyor. Yani daha az çocuk yaparken daha çok pet beslemede çok hızlı bir şekilde artıyor ve insanlar sanki yine aynı gelir şeyinin bir parçası kendi morallerini, kendi sevgi veya o bağlarını, duygusal bağlarını başka bir yere doğru yöneltiyor da olabiliyorlar.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ama bütün bunların arkasında demin söylediğimiz dünyanın değişimi var ve bütün ülkeler için aslında geçerli. Yani senin söylediğin sahra altı ülkeler yarın daha yüksek geliri olsalar, kadınların evlenme yaşı artsa, kadınlar o iş gücüne katılır, kadınlar okullaşsa filan, orada da durum değişecek. Dolayısıyla ortada aslında böyle çelişkili bir durum var ve bu çelişkili durum dünyanın bir gerçeği. Peki sonra ne olacak? Yani işte demin konuştuğumuz soruya geliyor. Sen demin hani birazdan belki anlatırsın, hani devlet politikaları nasıl teşvik edersin bu tür şeyleri? Çünkü ortada e, yapay zeka bu öngördüğümüz genç iş gücünü ya da yaratıcılığı, yenilikçiliği kısmen yerine getirir gibi spekülasyonlar olsa bile Genç nüfusun azalması, nüfusun gittikçe aksaçlardan oluşan bir ülkeye doğru dönmemiz. Gerçi boyayabiliyorsun artık ama yani ortada <laughs> ortada e, hakikaten stratejik olarak düşününce e, vahim bir durum hem dünya için hem Türkiye için aslında e, var.
Teoman bile boyuyor. Bu durumun da farkında olduğu için ülkeler uzun zamandır da yani e, bir planlama içerisinde, hani her ne kadar öncesinden işte nüfus planlama politikaları sizin dediğiniz gibi böyle hani doğum kontrol üzerinden giderken şimdi hani teşvik, ne yapsak hani ne vereyim abime modunda böyle sürekli böyle el yükselten farklı farklı devlet politikaları var. Hani ben baktığım zaman e, hangi ülkeler nasıl başarılı olmuş, hangi faktörler söz konusu olmuş, şunu e, bir kere görüyorum. Bu işte kadınların iş gücüne katılımının çocuk doğumuna e, olumsuz etkisinden bahsediyoruz ya, bunu da devletler görmüş. Mesela erişilebilir devlet destekli çocuk bakım hizmetleri sağlıyorlar. Erken yaştan itibaren kreş hizmetleri, anaokulu hizmetleri. Mesela Fransa bu konuda çok başarılı. Aynı şekilde İskandinav ülkeleri de. Ee, ve işte ilginç bir örnek olarak bahsedebileceğimiz aslında Macaristan'da hani bu konuda e, ülke içerisindeki o çocuk bakım hizmetlerinin kalitesini artırarak bir başarı e, göstermiş gözüküyor. Onun dışında e, bir takım işte bu teşvikler, primler, e, bunlar yakın zamanda bizim ülkemizde de bahsedilmeye başlandı. İşte mesela Ocak iki bin on beşten, yirmi beşten itibaren şöyle bir politika geldi. Ee, ilk çocukta tek seferlik e, beş bin liralık bir ödeme, ikinci çocukta her ay olacak şekilde aylık bin beş yüz lira bir destek ve üçüncü çocuktan itibaren de daha fazla bir destek, beş bin lira. O da ama çocuklar beş yaşına kadar. En azından çocuğun hani ilk beş senelik masraflarında devlet hani ilk seferde o verdiği beş bin liralık şeyde artık ne yaparsınız bilemiyorum ama düzenli destekler yine hani bir nebze de olsa düşündürtülecek bir şey olacak. Ee, onunla da beraber e, aslında şu tür şeyleri de görüyoruz. Yine böyle kadınların hani iş gücünde bulunmasını kolaylaştıracak şekilde politikalarda mesela hani babalara da verilen işte babalık izni ya da işte babaların da e, çocukları olduğu zaman hani çocuk diyelim hasta oldu, okuldan birisinin alması lazım. Genelde böyle durumlarda ne oluyor? Arıyoruz anneyi. Anne gidiyor işini gücünü bir şekilde o müdüründen böyle yalvar yakar iznini alıyor.
Evet.
Gidiyor çocuğunu alıyor. Evde çocuğunun başında duruyor. Ama belki kadının önemli bir toplantısı var yani hani böyle bir durumda ne olması lazım? Erkeğin de o çocuğun babasının da bir görev alıp aynı şekilde e, patronundan böyle bir izni isteyebileceği pozitif bir ortamın yaratılması. Bununla ilgili işte başarılı olan ülkeler de yine doğum hızlarını artırabilmiş gözüküyor. E, ilginç bir konu daha var yine bu işte açılışta bahsettiğimiz aslında o tüp bebek meselesi.
Tüp bebek meselesi de e, özellikle de bu doğurgan, yani e, çocuk ilk çocuk e, doğum yaşının artmasıyla beraber e, şu gerekiyor. Yani kadınların doğurganlık hızı azaldığı için e, bir müdahale gerekebiliyor. Ne oluyor bu yüzden işte devletler tüp bebek hizmetlerini ücretsiz verirse bunun en başarılı örneklerinden bir tanesi İsrail mesela. O da O E C D ülkeleri içerisinde en yüksek doğum oranına sahip. Tabii ki kültürel, ideolojik onların da kendilerine göre sebepleri var. Ama devlet bu desteği verdiği zaman aynı şekilde Macaristan'da da yine başarılı olmuş politikalardan bir tanesi bu. Devlet destekli tüp bebekte nüfus artışını artırıyor.
Burada yani son bir nokta olarak da son yıllarda Türkiye'nin belki son elli altmış yılda aldığı en kötü karar, gene dolaylı olarak bu nüfus artışını çok ilgilendiren bir karar olarak bu E Y T dediğimiz kararı söyleyeceğim. Böylesine bir tırnak içerisinde yaşlanan bir nüfus içerisinde bir anda işte popülist politikalar, böylesine ülkenin geleceğini tehlikeye atan, eni sonu ucu düşünülmeden alınan politikalar, E Y T diye bir karar alındı. Şu anda yaklaşık yani iki milyondan fazla, iki buçuk milyona yaklaşan insan erken yaşta emekli oldu. E, ortalama yaşları kırk sekiz oldu. Ve önümüzdeki yıllarda bu sayı çok yüksek oranlara varacak. Yani Türkiye genç, bir yandan nüfusu azalan, gençliği azalan ülke, bir de genç emekli yaratan bir ülke haline geldi. Bu da Türkiye'nin önümüzdeki yıllarını ambargo koyan, geleceğine ambargo koyan ve bundan sonra bunu nasıl yönetiriz diye ortaya çıkaracak çok tehlikeli bir karar oldu. O kararın insanlar açısından insanları çok zorlayacak kısmı da şu: birçok insanın iş hayatıyla, çok genç yaşta iş hayatıyla ilişkisini zayıflattı. Ve insanlar bugünkü gelir seviyelerine bakarak işte emekli maaşıyla falan bunları idare edebiliriz, hani kendi hayat seviyemizi koruyabiliriz gibi bir düşünce içerisinde zayıflattılar. Ama bunun sürdürülebilirliği olmadığı için de muhtemelen altı yedi sonra, yedi yıl sonra o emekli maaşı bugünkü hayat seviyelerini sürdürmeleri, hatta temel hayat seviyelerini sürdürmeleri bile çok zor bir seviyeye gelecek. Başka türlü yönetilemeyecek. Dolayısıyla yine çok genç ve çok bir anda hayatlarında karşılaşmadık zorluklarla karşılaşacak milyonlarca insanla kamu, devlet veya toplum baş başa kalacak. Dolayısıyla yani buradaki noktalardan bir tanesi nüfus politikası yaparken, böyle kararlar alırken kısa vadeli seçim zaferlerinden çok toplumun sağlığı, toplumun geleceğini düşünüyor olmak ve o gelecekle birlikte böyle kararları almanın ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Sonuç olarak benim bu kısımda ekleyebileceğim şey, gerçekten nüfus politikaları çok önemli. Bir yandan toplumun gelirini arttırırken öbür yandan senin söylediğin tedbirlerle birlikte nüfusun devamlılığını sağlayacak, özellikle genç nüfusun kaybolmamasını sağlayacak politikalar önemli. Bunun bir parçası da aslında bazı ülkeler çok iyi uyguluyor. Mülteci politikaları, işte Almanya, Fransa, Amerika bunları çok iyi, İngiltere bunları çok iyi uyguladı ve daha genç nüfusu alacak, kapsayacak ve onları kendi ülkelerine entegre edecek şekilde o nüfus dinamiğinde sağlamayı başarıyorlar. En azından idare ediyorlar. Kendi doğum oranları çok düşse bile.
Biraz da konunun bireysel tarafına geçip <laughs> kendimle ilgili mesela ben de işte bu, bu deminden beri bahsettiğimiz işte o politika şeylerinde eğitim seviyesi yüksek, kendi kararını verebilir, işte kendi böyle finansal e, hayatını, istikrarını gerçekleştirmiş, işte e, artık doğum e, işte oranı da bir yerden sonra düşebilecek. Dolayısıyla da hani işte köprüden önce son çıkış zamanlarda bir karar vermesi, karar verme aşamasında evet yani hani evet yani sonuçta doğum günü de yaklaşıyor böyle yaza doğru.
Karar verme aşamasındasın yani kişisel olarak. Çocuk yapayım mı yapmayayım?
Öyle olunca da insanın gerçekten her sene olduğu gibi bu, bu senede bu zamanlarda bir artık durup düşünüp değerlendirip ne karar vermeliyim bunun üzerine. Her zaman işte önceki senelerde bu konularda çok daha esnektim. Çok daha hani duruma göre bakarım, şöyle olur, böyle olur gibi bir yerden yaklaşırken belki de oradaki işte bu bahsettiğim e, konferansta e, dinlediğim o siyasi mahkumların e, motivasyonu üzerinden ilham aldığımı söyleyebilirim. Bu seneki kararımı etkileyen şey sanırım o katıldığım sunum olmuş olacak.
Bu Filistinli bir baba bulacağım anlamına gelmiyor değil mi?
Yok, aynen yani o da olabilir.
<laughs>
Dünya barışına katkı sağlayacaksa kesinlikle hani ideolojik bir yerden öyle de yaklaşabilirim.
Güzel.
Ee, ama şunu söyleyeceğim. Bence şu açıdan e, gerçekten hani nüfus artış hızı vesaire, hani dünyada o çocuğu dünyaya getirsek nasıl, ne olacak? Güvenli bir yer mi dünya? Bütün bunları geride bırakıyorum. Ama gel
Dünyayı güvenli bir yer haline getirecek bir çocuk doğuracağım diye işi, işi balta ama.
Evet, kesinlikle. Günün sonunda vardığım şey bu oldu. O yüzden e, taliplerimizi bekliyoruz.
Güzel hadi.
Ben bu sene evet bu kararı verdim.
Hadi, hadi bakalım, hayırlı olsun.
E, dünyada kendi varlığımızı, e, kendi düşüncelerimizi ve kendi ruhumuzu devam ettirmenin bir yolu olarak bence herkes bir çocuk en azından yapsın diyorum.